Merhaba arkadaşlar. 2020'nin bu son gününde sizler için iç pilavlı tavuk dolması yapıyorum. Malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. 1 adet iri tavuk, 2 su bardağı normal su, 2 su bardağı pirinç, 1 çay bardağı sıvı yağ, dolmalık fıstık, kuş üzümü, 2 adet patates, 1 tüm kuru soğan, 2 adet havuç, tuz, sarımsak, tereyağı, üzerine sürmek için 1 yemek kaşığı kırmızı toz biber, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı yoğurt. Tavuğumuzun iç pilavını yapıyorum arkadaşlar. Tereyağı ve sıvı yağını tavaya ilave ediyorum. Yağımızı şöyle bir karıştıralım. Üzerine daha önceden 20 dakika tuzlu sıcak suda bekletmiş olduğum baldo pirinçlerini ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Kavurma işlemine başladım. Tuzunu ilave ediyorum. Dolma fıstıklarını da koyuyorum. Kuş üzümü. Tekrar kavuruyoruz. Bütün malzememiz kavruldu. Pirinçlerimiz kristalleşti. Şimdi baharatını veriyorum. Yeni bahar, karabiber, tarçın. Onu da karıştırıyorum. Suyunu ilave ediyorum arkadaşlar. 2 bardak pirince 2 bardak su.
Pilavımız yarı pişmiş olacak. Çünkü tavuğun içinde de pişecek arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. İyice suyunu çeksin. Pilavımız suyunu çekti arkadaşlar. Şöyle bir tur karıştırıyorum. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Tavuğumuzun içini doldurmak için bir kase pirinç pilavından aldım. Diğerine birazcık daha su ilave edip pişmeye bırakıyorum. Ocağımızın altını açıyoruz. Pilavımızın kapağını kapatıyoruz. Tavuğumuzun üzerine sürmek için sosunu yapıyorum. Bütün malzemeyi çırpıyorum. Sosumuzu çırpıyoruz. Üzerine birazcık su ilave ediyorum. Sosumuzun kıvamı şöyle arkadaşlar. Koyu bir kıvam. Tavuğumuzun içini dolduruyorum. Çok sıkı doldurmayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere pilavı az pişirdim. Şöyle itekliyoruz. İçini doldurdum. Şu yandaki yağlı kısmını bir tarafını buraya, bir tarafını böyle yapıyoruz. Kapatıyoruz. Oğlum şunu bağlar mısın şuradan? Şöyle bağlıyoruz iki bacağı.
Bir saniye. Önce bir şuradan geçirebilir miyim? Bir tane daha geçireyim.
Bırak anne. Bir bırak.
Tavuğumuz hazır. Böyle fırına gönderiyorum arkadaşlar. Yarım saat böyle pişecek. Daha sonra çıkarıp sosunu süreceğim. Tavuğumuz fırından çıktı arkadaşlar. Yarım saat pişti. Şimdi sosunu sürüyorum. Biraz da kızardı gördüğünüz gibi. Tekrar fırına göndereceğim sosu sürdükten sonra. Her tarafına sürüyoruz hazırlamış olduğum sosu. Sosun tamamını sürdüm arkadaşlar tavuğun üzerine. Etrafına havuç, patates, sarımsak koydum. Tekrar fırına gönderiyorum. İç pilavlı tavuk dolmamız servise hazır arkadaşlar. 2021 yılı herkese sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.